Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte 24 saat kilerde duracağız arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte 24 saat burada kalacağız.
Bildiğiniz gibi ev turunda çatımızda bir tane kiler, böyle küçük bir oda vardı. Ve orada bugün 24 saat kalacağız. Bildiğiniz gibi bugün Save the Girl oynadık. Çok eğlendik. Siz de eğlenebilirsiniz. İkinci videomuz ne olsa diye düşündük ve kilerde kalma challenge. Şimdi benim bir tane mor çantam var. Biliyorsunuz Sakarya yolculukta onu kullandım. Çok derin demiştim içine. Şimdi onu doldurup yukarıda 24 saat kalma challenge. Haydi geçelim. Işığı ayarlayacağız. Arkadaşlar battaniye götürmeyeceğiz çünkü orası çok sıcak oluyor. Acaba anneme diyeceğim kapıyı kapatsın. Biz orada 24 saat kalacağız. Ama böyle size böyle 15 dakikalık bir video da olabilir. Ama bizim 24 saatimiz. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar geldik kilerimize.
Arkadaşlar sonunda geldik.
Böyle çatımız var. Ve kapı kapalı, o yüzden böyle bir ışıklandırmalar koyduk. Arkadaşlar bizi daha iyi görün diye. Arkadaşlar yanımıza oynamak için canımız sıkılır diye Barbie'ler aldık. Bunun elbisesi çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu da var. Neyse böyle bir sürü 5-10 tane <laughs> 7 tane falan şeyimiz var. Sonra bizim böyle şeylerimiz var. Neyse arkadaşlar göstermeyeyim. Yanımıza su aldık, meyve aldık. O kadar. Zaten biz yemek yedik geldik. Fazla acıkacağımızı düşünmüyoruz.
Evet arkadaşlar.
O yüzden hadi geçelim bakalım nasıl kalacağız. Kitap da aldık.
Belki arkadaşlar kapıyı açabiliriz. Işıklandırmalar çok yetmeyebilir.
Yetti bence.
Ama bizim gözlerimiz çok yoruyor.
Olsun. Arkadaşlarımız için her şeyi yaparız. Evet arkadaşlar o zaman biraz zaman geçsin.
Evet.
O zaman devam edelim.
Korkuyorum böcek çıkar.
Arkadaşlar yanma böceği. Neyse arkadaşlar o zaman haydi geçelim. Arkadaşlar kitap da getirdik. Böyle biraz açtık ama yok ya, kapat. Böyle sıcak da, burası zaten sıcak zaten.
Nefes alamıyorum.
Evet arkadaşlar biz şimdi canımız çok sıkıldı. Girer girmez hemen sıkıldık. Kitabımız var. Kitap okuyabiliriz. Benim Pollyanna.
Slime oynayabiliriz. Karıştırdık.
Arkadaşlar evet gösteririz demiştim. Sarıyla koyu yeşilin açılımı bu. Hala kıvamını da gösterebiliriz isterseniz. Böyle gösterelim. Bakın şöyle uzuyor. Kokuyor biraz. Çünkü ben çok şey çektim. Ve arkadaşlar birleştirdik ve birazcık
Çok fazla oynamayalım çünkü ellerimizi yıkayamayacağız.
evet.
Ha, bir şey yemeyeceğiz ellerimiz.
Neyse.
Silelim şöyle elimizi.
Evet ıslak mendilimiz var. Onunla silebiliriz. Islak mendil de aldık. Şimdi arkadaşlar o zaman çantaları boşaltalım. Acaba ne var? Ne var? Evet arkadaşlar.
Çantaları nereye koydun?
Aramamız lazım.
Arkadaşlar bulduk. Ben Ayşe'nin çantasını açacağım.
Arkadaşlar cep telefonu aradık bulduk.
<laughs> Arkadaşlar anlamadım ben. Neyse arkadaşlar böyle ıslak mendilimiz var. Şurada kalsın, biz bunu kullanacağız.
Bir sen bir ben göster yaptığımız squishy.
Arkadaşlar hatta peçete de getirdim. Belki bundan yaparız diye.
Arkadaşlar bant.
Bant getirmedim.
Arkadaşlar bu squishy'nin yapımını aşağı olmasını istiyorsanız Ben adamların puding yaptığı videonun altına yazın çünkü onlar kapalı maalesef.
Evet arkadaşlar açamıyorum. Bilenler varsa bana ulaşabilir. Evet arkadaşlar şimdi sıra ben.
Bir tane daha var.
3 tane arkadaşlar. Bu Ayşe'ninkisi. Bu da benimkisi arkadaşlar. Ses geldi. Arkadaşlar ben çıkartıyorum. Şöyle bir sandalye var. Bunun nerede şeyim? Bir tane böyle masası var arkadaşlar.
Aha
Orada kalmış. İşte bunun da Barbie bakın şöyle ışıklarımızın. Neyse arkadaşlar göstereyim. Barbie'lerimizin eşyası.
Burada çileklerimiz var. Çilek.
Evet çilek aldık. Arkadaşlar Şubat'tayız. Çilek çıkmış. Ve peçete aldım.
Arkadaşlar gerçekten hava çok sıcak.
Arkadaşlar ve bizim böyle Ayşe ve Zeynep'in resim koleksiyonu. Böyle basit resimler çizip böyle siyah kalemle.
Bakın arkadaşlar şunu ben çizmiştim.
Eyfel Kulesi arkadaşlar. Sonra geçiyorum. Burada civcivimiz var.
Bunların hepsini ben yaptım arkadaşlar.
Burada cupcake. Bu fazla güzel değil. Bu boydan adam. Bu da civciv.
Çok tatlı.
Arkadaşlar bu da köpek. Bunu ben çizdim.
Kalem.
Kalem. Onu kim çizdi bilmiyorum.
Sen çizmiştin.
Kalem. Ha evet kalem.
Bunu ben çizdim arkadaşlar. Şöyle kemik, elmas.
Arkadaşlar bunu ben çizdim. Çok güzel.
Çok güzel.
Kemik. Fazla güzel olmuş.
Şuna bakar mısın?
Fare. Fare mi güzel?
Bir tane başka
Evet arkadaşlar başka yok. Böyle işte. Ayşe'de sıra.
kitap. Pollyanna kendine ait burada.
Arkadaşlar ben Pollyanna'yı okuyorum. Çok güzel. Tavsiye ediyorum.
Ben bunu tavsiye etmiyorum çünkü hiçbir şey anlamadım. 67. sayfadayım. Hiçbir şey anlamadım.
Belki anlarsın. Evet arkadaşlar ben elime attım. Ve elime saçlı bir şeyler geliyor. Acaba ne?
Minik Barbie.
Arkadaşlar bunun saçı çok uzun. Bunu da dün aldık. Yeni. Hatta şunun çocuğu herhalde. Bu da yeni.
Şunun tatlışlığına bir bakar mısınız?
Senin bitti mi?
Evet.
Arkadaşlar biz de az önceki gösterdiğim Ayşe ve Zeynep'in resim koleksiyonuna ait bunu aldık. Kalem aldık. Bir tane de silgi aldık. Yanlış. İki tane kalem aldık ama bulamadım şimdi. Aha Ayşe'nin kalemi. Cetvel. Belki cetvele ihtiyacımız olabilir. Ayşe'nin oyuncağının ponisi. Hatta şunun ponisi. Böyle gelmişti bize.
Değil.
Arkadaşlar bunun içinde merak ediyor musunuz ne var? Söyle.
Açmayalım, minik minik şeyler vardı.
Evet arkadaşlar böyle bir çanta. Bunu da dün aldığımız şeyden çıktı. O da dün aldık.
Çizme.
Ve makas arkadaşlar. Ben bu makası niye aldım? Hem Ayşe ve Zeynep'in şeyi için hem de squishy yapacağız diye almıştım ama bant yok. Neyse arkadaşlar şey için. Arkadaşlar bizim çantalarımızdan çıkanlar bu kadar.
Çizmelere bakar mısınız?
Arkadaşlar 24 saat burada nasıl kalacağız?
Nefes alamıyoruz.
Çok sıcak gerçekten. O zaman bakalım.
Bir kere açayım mı kapıyı? Nefes alamıyorum.
Hayır alma. Açma. 24 saat kalacağız.
Öleyim mi?
Arkadaşlar biz Ayşe ile kitap okumaya karar verdik. Çok sıkıldık çünkü. Biz okuyacağız. Sizin de şey yapmanızı.
Islanmış bu abla.
Çilek.
Çilek mi?
Arkadaşlar ya da kitap okumadan önce şurada elmalarımız vardı. Üstü açık böyle yumuşamasın, sarılaşmasın diye biz yiyelim.
Evet, elma yiyelim.
Evet. Hemen getirdim. Arkadaşlar şöyle canınız çektiyse siz de gidip alabilirsiniz.
<laughs> Arkadaşlar, şuraları ki görmüyorsunuz. Burayı biz ev gibi yaptık.
<laughs>
Çöplük de burası ilk geldiğimizde.
Arkadaşlar fazla canınız çekmesin, biz yiyip gelelim. Arkadaşlar saate bakmadım. Ben şu telefondan.
Hı.
Arkadaşlar hiç aydınlatmıyormuş bu. <laughs> Arkadaşlar şöyle bakayım. Arkadaşlar 8 dakika geçmiş, o yüzden biz tam buçuk geçe başlamışız. Hemen koyuyorum ışıklandırmamızı. Ver onu da koyayım. Hadi arkadaşlar o zaman biz hala yemeğe devam edelim.
Arkadaşlar film izlemek için bilgisayarı da buraya getirdik. Çok dikkatli bir şekilde.
Hemen.
Akşam çilek yerken bir şey göstereceğiz.
<laughs> Evet. Ne oldu? <laughs> Düşmedi hiçbir an. Neyse arkadaşlar biz yiyelim tekrardan. Teyzen elbette sana iyilik etmişti dedi. Fakat benim seni istediğim yer...
Sus!
Arkadaşlar <sighs> biz tam 7.30'da girmiştik. Şu an böyle saat 9.30 falan. Hava karardı iyice. Ve biz çok video uzun uzamasın diye Ayşe ile birlikte kitap okuduk. Sonra hemen aramız yarım kalmıştı. Ayşe yedi biraz. Squishy sıktık. Ayşe Barbie'lerle oynadı. Ben tekrar kitap okudum. Sonra akşam oldu. Size açmaya karar verdik. Ve biraz da slime oynadık. Arkadaşlar bu arada
Hayır yiyemem.
kinetik kumumuz var. Onunla burada oynayamayız. Çünkü her tarafa dökülüyor. Onunla video istiyorsanız like atın, ne yapayım? <laughs> <laughs> Like atın, ne yapayım? Ya da bana özelden yazabilirsiniz.
Ben sana özelden yazabilirim.
<laughs> İstek videoları. Yani WhatsApp'tan tanıyanlar.
Tanıyanlar.
<laughs> Numarayı söyleyeyim mi? Hayır arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Çünkü herkes tanıyor. Neyse arkadaşlar. Ben de birazcık su kışı sıkacağım. En çok bunu sevdim. Bunun ismi Gülen. Ayşe koydu.
Ben koydum adını.
Ben bunu Ayşe için yapmıştım arkadaşlar. Çok tatlı değil mi?
Elimi sıkıyor.
Hatta şu yanaklarını rujdan yapmıştım.
Aman aman ablam duymasın.
İnşallah izlemez bu videoyu. Arkadaşlar biz çok sıkıldık. O yüzden birazcık bilgisayardan çilek yiyerek izleyeceğiz. Ayşe de elma yiyor. Hala şey mi? Yer var mı? Var, <laughs> var arkadaşlar. O zaman biz biraz şey oynayacağız. Sonra sabah çıkacağız. Evet arkadaşlar. Belki akşam da çıkabiliriz böyle saat 5 gibi. Yani <laughs> 5 diyorum, 3 gibi falan. Arkadaşlar şimdi uykum geldi.
Gerçekten nefes alamıyorum ben abi.
Ama açmayalım bence. Arkadaşlar bence açmayalım.
Hala elma yiyor.
Arkadaşlar neyse hadi biz birazcık bilgisayardan dizi film, video izleyeceğiz. Kendi videolarımızı izleyeceğiz. Arkadaşlar biz bu arada buna şey yapacaktık ama vazgeçtik çünkü çok yorulduk. Çok sıkıldık.
Arkadaşlar Damla ablamla Zeynep'in puding yapmışlar video.
Bunu da yapmak istemiyoruz.
Ben siz. Ben siz.
<laughs> Arkadaşlar çok lezzetliydi. Ayşegül de sonradan 5 tabak yediler sağ olsun.
Hepsini yedik tek kuzenim.
<laughs> Arkadaşlar neyse biz şurada altında alıyoruz biz. Ah düşüyorsunuz neyse.
Düşmeyin durun. Evet arkadaşlar şimdi kanalı açtık.
Evet arkadaşlar bu arada Save the Girl oynadık. Siz de izlemiyorsunuz.
3 saat önce 13 kişi izlemiş.
Siz de izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz.
Falan. Benim
Arkadaşlar pudra şekeri olsaydı çok güzel olurdu. O zaman biz yiyip izliyoruz.
Arkadaşlar size iki kanal tavsiye edeceğiz. Birisi Ali Buğra yazıyorsunuz.
O video çekmedi.
Hoca çekmedi. 4 abonesi var.
Bakın şöyle ikizler Zümra, Esra.
Esile ve 80 aboneler. Onlara da kanalına da abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. O zaman biz kendi Save the Girl oynadık. Kardeşler TV'yi izleyeceğiz. Siz de izlemeyi unutmayın.
Çok güzel oynadık.
Evet arkadaşlar. Biz çilek yiyip izleyeceğiz. Sonra size konuşuruz.
Baltayla kırıyoruz.
Duymuyorsanız.
Abla.
Evet arkadaşlar.
Gözünü açtım.
Arkadaşlar biz böyle yarım saattir falan izliyoruz. Kendi videolarımızdan ver. Gözüküyor şöyle. Kendi videolarımızdan izliyoruz. Hatta şöyle yerine koyayım. Evet arkadaşlar, biz yarım saattir falan izliyoruz. Ve çileklerimiz bitti.
Hepsini yedi abla.
Biz slime oynayalım.
Slime slime.
Evet arkadaşlar, şimdi kapatayım ben şunu.
Bunun üzerinde oynuyor mu?
Bunu. Arkadaşlar siz bilgisayarınızın üzerinde sakın ha ama sakın ha slime oynamayın.
<laughs> Abla şuraya koyalım mı?
Dizenin üstünde şey açık gözükmüyor şu an. Tamam, ışıklandırmalarımızı da alalım.
Işıklandırma.
Saat kaç abla? Arkadaşlar saat 10.30 olmuş. Ha, 9.30 arkadaşlar. Böyle bir saattir şey izliyormuşuz. Arkadaşlar çok belim ağrıdı. Lütfen bir like atın.
Benim boynum ağrıdı.
Lütfen.
Ay.
Neyse arkadaşlar, slime'ımıza bakın. Şimdi ben topluyorum şu kabandakileri. Zaten daha bir şey yemeyeceğiz ellerimizle.
Ay arkadaşlar vıcık vıcık.
Evet ya, yapışkanmış. Ama kopuyor.
Hı. Evet. Sen profesörlerin ne aşağı yorumları yazın. Ben.
Slime, aranızda slime profesörü varsa gelsin.
Şu slime'ı kurtarsın.
Arkadaşlar biz tabii ki de çok güzel halledebiliyoruz. Hatta bölelim Ayşe'cim.
Verdim.
Arkadaşlar böldük. Sarıyla yeşil karışınca bu ton çıkıyormuş. Arkadaşlar bence sarı açtı bunun rengini, o yüzden. Bakın.
Evet, benimkisi zaten yeşilden bunu koy yeşil.
Evet. Arkadaşlar biz 10.30 oldu saat, böyle saat 12-1 gibi çıkacağız.
12'de çıkın. 11'de de çıkar.
Hayır ya.
O zaman 24 saat olmuş.
Arkadaşlar yani bir günün sonunda işte kapatıyoruz arkadaşlar biz. 15 dakika oldu zaten.
Akşam ama zaten şimdi akşam yaptığımızı çekersek de arkadaşlar video 10 saat olacak.
Evet arkadaşlar. Biz o yüzden kısa kısa çektik ve 15 dakika oldu size. Bize ama 24 saat oldu. Arkadaşlar o zaman ben bu kadar sonra oynayacağım.
Bellerini
Abla bir kere açalım.
tamam açalım. Arkadaşlar açıyoruz.
Ha! Ay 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 ay.
Ay ay ay.
Ben çıtlatacağım ama bu benim slime'ım. <laughs> Arkadaşlar ben çıtlattım.
Neyse yeniliyorsam. Al çıtla. <laughs>
Çıtlatması bitti. Ey, bıcık bıcık. Sümük gibi.
Arkadaşlar tamam. Bunları söylemeyelim. Evet Ayşe koy bakalım. Arkadaşlar biz biraz yatmaya deneyeceğiz. Çünkü çok yorgunuz. Eğer uyuyabileceksek uyuyacağız. Sonra bilmiyorum.
Hava karardı, ben korkuyorum. Çekilmek istiyorum. Ben pes edebilir miyim?
Pes ediyorsan ben kazanırım.
Bir Sezgin asla pes etmez.
Arkadaşlar bu arada bizim ismimizi tam bilmiyorsunuz. Ben Damla'yla söyledim. Ayşe'nin ismi de Ayşe Sude Sezgin. Bizim yani isimlerimiz aynı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ablamızı sürekli diyor ki Sude ismini çaldırıyorsun. Çünkü en büyük ablamın adı, bakın arkadaşlar biz şöyleyiz. En büyük ablamızın adı Elif Sude Sezgin. Ablamın adı Zeynep Sude Sezgin. Benim adım Ayşe Sude Sezgin. What? İkimizin de isimleri aynı.
Evet arkadaşlar şimdi birazcık yapmayı deneyeceğiz şöyle. Uf arkadaşlar <laughs> dur. Arkadaşlar şöyle yapalım. Çok güzel oldu.
Ay.
Arkadaşlar biz yatacağız. Sonra zaten saat 12 falan olunca çıkacağız. O zaman ne diyorum arkadaşlar?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Biz de birbirimizi çok seviyoruz. Ama arkadaşlar kim ablalarını dövüyor?
Hoşça. Neyse hadi görüşürüz.